Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir program göstereceğim size. Bu programla birlikte M T A'da, FiveM'da, P U B G'de bu üç oyunda F P S'imizi arttıracağız.
Eşref tek tek bizden on tane mi var abi?
Şimdi gençler, e, bu program nedir size bahsedeceğim. Bu program, e, sahte kara hız oluşturup ölçekleme yapar, F P S'inizi arttırır. Şimdi bu programda şöyle bir şey var. L S F G üç nokta bir var, L S F G iki nokta üç var. Ben çok uzatmayacağım. Buradan L S F G iki nokta üçü seçeceğiz. Bak tür var. Tür kısmında L S bir F S R var. A M D F S R oluyor bu. Bunu seçerseniz ne olur biliyor musunuz? Ekran kartınız Nvidia olsa bile A M D'nin netleştirme pro-, şeyini kullanabilirsiniz. Bakın ekran kartınız Nvidia olsa bile. Ama biz buradan L S biri seçiyoruz. L S bir en iyi yapay zeka burada. Şimdi gençler biraz hemen bu nasıl oluyor ben ondan bahsedeyim. Şimdi bunun işleyiş mantığı nedir? İşleyiş mantığı şudur. Sizin ekran kartınızı kullanır. Ekran kartınızla frame yapar. Nasıl diyeyim? Ee, kare hızı oluşturur. Şimdi sizin işlemciniz mesela diyelim ki işlemciniz, e, kötü diyelim. Ekran kartınız iyi diyelim. Sizin, e, dar boğaz oluyor ya da ekran kartınızdan tam performans alamıyorsunuz. E, bir bakın isterseniz ekran kartınız yüzde kaç kullanılıyor. E, şimdi ölçekle dediğiniz zaman bu sizin ekran kartınızı en iyi şekilde kullanıp frame yapıp sizin işlemcinizdeki yükü alır. F P S'inizi arttırır. İnşallah iyi anlatabilmişimdir. Belki biraz hatalı anlatmış olabilirim. E, şimdi bunu seçtik, bunu seçtik. iki nokta üçü seçin. üç nokta biri önermiyorum ben. iki nokta üçü kullanacağız biz bu videoda. Ölçekleye bastık. Ölçekleye basıyoruz. Hemen oyuna gireceğiz. Hemen bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Evet. Benim ekran kartım R X beş yüz seksen sekiz gigabayt. İşlemcim Ryzen beş üç bin altı yüz. Benim işlemcim ekran kartımdan daha iyi bir işlemci. Ee, şimdi görüyorsunuz elli üç F P S almaktayım. Peki bu ne oldu? Ee, bunun amacı nedir aslında? Ben onu size diyeyim. Şimdi normalde bazı kişilerde bu oyun F P S'iniz mesela otuz olur. otuz F P S olur ama oyununuz kasar. Bu o kasmayı götürür. Oyunu akıcı yapar. Benim şu an aldığım F P S elli F P S, hissedilen F P S yüz F P S. Ben şu anda gerçekten de oyunum çok akıcı bakın. Ben bu programı kullanma ihtiyacı duymuyorum. M T A'da ihtiyaç duymuyorum F P S'im iyi olduğu için. Ama gerçekten de M T A'da işe yarayan bir program. Şu anda benim, e, oyunum akıcı oldu. Çok akıcı oldu. Benim oyunum normalde de akıcı. Bunu yapınca daha da akıcı oluyor. E, işlemciniz şeyse, ekran kartınızı tam bir verimlilikte kullanmak istiyorsanız, bakın size diyorum, ekran kartınız çok kötüyse işe yaramayabilir. E, şimdi diğer oyuna geçmeden önce Eşref kardeşim, kullandın mı sen programı?
Efendim abi. Kullandım abi.
İşe yarıyor mu?
Çok iyi. Çok işe yarıyor abi. Çok güzel. Ellerinize sağlık abi.
Bir şeyler demek ister misin kardeşim?
Yok abi.
Emin misin kardeşim? Tamamdır.
Eminim abi.
Gördüğünüz gibi gençler, yanımızdaki arkadaşa da kullandırdık, test ettirdik. Onda da işe yaradı. Oyunu normalde otuz F P S alıyordu bu arkadaş. Ama oyunu böyle altmış alırmış gibi hissediyormuş. Önceden arabayla giderken falan kasıyormuş oyun. Artık o gitmiş, onu çözmüş. Zaten arkadaşın işlemcisi kötü, ekran kartı iyi bir ekran kartı. Yani işlemciye nazaran iyi bir ekran kartı. Ekran kartını daha iyi kullandığı için bu program sayesinde gerçekten oyuncu, oyunu daha akıcı olmuş. Şimdi diğer oyuna geçelim. Diğer oyunumuz FiveM.
İşe yaradı mı?
FiveM'a geçiyoruz şimdi. Arkadaşlar şimdi, e, FiveM'a girdik. FiveM'da birkaç ayar deneyeceğiz birlikte. FiveM'da ilk kez ben de deneyeceğim programı. Ondan önce bir şeyden bahsedeyim. Şimdi biz P U B G videosu da çekecektik ama onu çekmeyeceğiz. E, videomuz biraz uzun olacak onu da çekersek. O yüzden sadece FiveM ve M T A çekmiş olacağız. E, P U B G'de de çalışıyor ve şundan bahsedeyim. E, bizzat kendim denedim. Witcher üç gibi, Dying Light gibi, e, Hogwarts Legacy gibi oyunlarda çok güzel çalışıyor cidden. Çok güzel çalışıyor. E, M T A'dan, FiveM'dan daha iyi çalışıyor o programlarda. O oyunlarda, bilginiz olsun. Eğer hikayeli oyunlar oynuyorsanız bu program hikayeli oyunlarda sizin daha çok işinize yarayacak. Şimdi FiveM'da şöyle bir şey var. Gençler, bir de yani şundan da bahsedeyim. Oyununuz tam ekran pencereli olmalı. Öncelikle oyununuzu tam ekran pencereli moda alın. Görüyorsunuz ben şu anda altmış F P S almaktayım. Oyunumun akıcılığı bahsetmeye gerek yok. Oyunun akıcılığı a-, akıcı bir oyun yani. Ben akıcı oynuyorum. Hiç kasma dolma yok. Ee, sizde akıcılık olmaz. Akıcılık için yaparsınız. Ben normalde FiveM'da bu programı kullanmam. Çünkü bu program biraz gecikme yapabiliyor. Ee, ama biz gecikme yapmaması için birkaç ayar deneyeceğiz. Şimdi geldik programa. L S F G üç nokta biri deneyeceğiz. Normalde çarpanı iki oluyor. E, iki ile ölçekle diyelim. Bakın üç nokta bir. üç nokta bir hemen gel. Bakın beş saniye do-, dolmadan oyuna geldik. Şimdi elli üç F P S diyor bize. Boostlamış sözde. Sözde bizim oyunumuzun F P S'i boostlanmış. Test etmek istiyorum hızlıca. Arkadaşlar gerçekten de oyunun sanki böyle daha hızlı oldu gibime geldi. üç nokta bir başarılı. üç nokta bir çok başarılı şu anda. Oyun çok akıcı. Şu anda girdiğim sunucu beş yüz altı yüz çekiyor. Non-whitelist bir sunucu. Rastgele girdim, bilginiz olsun. beş yüz çeken bir sunucuda böyle akıcılıkla oynayabiliyoruz. Benim hoşuma gitti. Yani program güzel. Ben normalde de akıcı oynuyorum ama yani program akıcı yani FiveM'da. Yani onu göstermek istedim. Ee, ekran kartımızla güzel bir şekilde frame yapıyor. Kare yazını şey yapıyor. Yeni kare yazı oluşturuyor. Şimdi, e, iki nokta biri deneyelim. iki nokta üç pardon, iki nokta üç, iki x modunda deniyoruz hemen. Ee, üç nokta birde birkaç ayar daha da yapalım isterseniz. Çarpan dört yapalım test için. Öncelikle geri al diyorum. Tekrar ölçekle diyorum. Test için yapalım. üç nokta bir ile bir daha oynamayalım. Ee, bu program böyle, e, sanki oyununuzun F P S'i düşmüş gibi olabilir. Mesela ben bakın dört x yapınca benim oyunum kastı. Oyunum kötü oldu cidden. Ee, siz şöyle yapın. iki x yapın, bir x yapın. iki x ve bir x ideal. Bakın şunu, e, çarpanı iki yapın. dört yapmayın. dört kastırabilir. E, onun dışında şunu da diyeyim size. Şimdi iki nokta üçü de deniyoruz. Onun dışında şöyle bir şey var. Bakın ben şu an altmış F P S, yetmiş F P S alıyorum değil mi? Ben programı kullanınca benim F P S'im niye yetmiş iken kırka düştü biliyor musunuz? Bu hiç sorun değil bakın. F P S'iniz, e, oyun içi F P S'iniz kırka düşüyor ama hissedilen, e, oyun hızı artıyor. Hissedilen akıcılık at-, artıyor. Beyler iki x'i deniyorum. Yok, iki x iyi değil. iki x iyi değil. Bakın şöyle göstereyim. Bak karakterin kafası kayboluyor iki x'te. iki x'i atlayalım. bir, bir x'e gelelim. bir x'i deneyelim. bir x'te nasıl olacak? Ve bu program ile eski oyunlarınızı da H D yapabilirsiniz. Böyle akıcılığını şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar bir x çok iyi. Siz ne yapın değil mi? bir x'i kullanın bir. üç x'i kullanın bir. Baktınız üç x size yaramadı. Onun işte çarpan ayarını ayarlayın. bir yapın, iki yapın. Olmadı şey yapın.
Olmadı benim yaptığım gibi şunu kullanın. Gerçekten güzel. Bakın beğendim ben. Şunu da performans moduna alalım. Bakın şunu performans moduna almayı unutmuşum ben. Bir de bunu performans moduna alıp test edelim. Bakın onu performans moduna kesinlikle alıyorsunuz. M T A'da da performans moduna kesinlikle alıyorsunuz. Ee, hem FiveM'de hem M T A'da tüm oyunlarda o performans modunda olmalı. Arkadaşlar bu arada çok iyi kullanılır. Çok iyi kullanılır. Şu an benim oyunum çok akıcı. Bakın şöyle hızlı hareketler yapmaya çalışıyorum arabayla. Heh. Gördüğünüz gibi, e, ben beğendim. Hoşuma gitti program. Daha önce de çekmiştik zaten videosunu. E, ben zaten FiveM'ı çok akıcı bir şekilde oynayan bir insanım. E, akıcı oynayamayanlar kullanır. Yararlı, güzel bir program. Onun dışında hikayeli oyunlarda kullanmanızı öneririm. Hikayeli oyunlarda daha başarılı bir program. E, herkese iyi oyunlar, iyi günler diliyorum. Discord abone olun kanalıma gençler. Discord'a gelin. Discord'da direkt hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Discord'da direkt, e, bir tane oda var. Direkt indir diye bir kategori var. Direkt indir. O kategoride, e, F P S arttırma diye bir kanal var. O kanaldan indirebilirsiniz bu programı. Bu programı biz ücretsiz bir şekilde dağıtacağız. Vereceğiz size. Büyük ihtimalle ben programı paylaşmış olurum bu video yüklenene kadar. Hepinizi Discord'umuza bekliyoruz.